Merhaba çocuklar, bu videoda birlikte evdeki harika makineleri okuyacağız. O zaman başlayalım. Ece yaz tatilinde anneannesiyle dedesini ziyarete geldi. Onları ziyaret ettiğinde zamanın çoğunu dedesinin atölyesinde geçiriyordu. Çünkü dedesiyle birlikte harika şeyler üretiyor ya da tamir ediyordu. Ece, "Atölyen ne kadar dağınık dede," dedi şaşkınlıkla. "Son geldiğimde büyük bir temizlik yapmıştık." Dedesi, "O kadar da dağınık değil Ece," dedi gülümseyerek. Ece, "Daha dikkatli bak istersen dede. Her yer bozuk aletlerle dolu," dedi. Dedesi, "Son zamanlarda tamir etmem gereken çok aletler var. Vantilatörü birlikte tamir edelim mi?" diye sordu. Ece, "Edelim," dedi neşeyle. Dedesi tornavidaya uzanırken, "Unutma, elektrikli bir aleti tek başına kesinlikle kurcalamamalısın. Bu çok tehlikeli. Seni elektrik çarpabilir. Ayrıca elektrikli bir aleti prizden çıkarmayı da unutmamalısın," dedi. "Tamam dedeciğim, tek başına bir şey yapmayacağım. Söz veriyorum," dedi Ece. Dedesi vantilatörün koruma ızgarasını soktu. Vantilatörün düğmesine basıldığında motor çalışmaya başlar. Motorun ön tarafında kanatların takılı olduğu bir mil vardır ve motor çalışarak bu mil döndürür. Kanatlar havanın arkadan öne doğru üflenmesini sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Motor ne kadar hızlı çalışırsa pervane o kadar kuvvetli olur. Ece, "Ne güzel serin hava üflüyor," dedi heyecanla. "Keşke bizim evde de vantilatör olsaydı." Dedesi, "Vantilatör birçok alette var aslında. Gel bak, sana ne göstereceğim," dedi. Ece merakla dedesini takip etti. Gösterdiği saç kurutma makinesine ve elektrik süpürgesine şaşkınlıkla baktı. "Ama bunlar vantilatör değil ki dede." Dedesi, "Saç kurutma makinesini vantilatörün ve tost makinesinin karışımı olarak düşünebilirsin," diye açıkladı. Vantilatörün arka taraftan aldığı ve ön taraftan üflediği hava Makinenin içindeki ısıtıcı teller sayesinde sıcak havaya dönüşür. Yerdeki düğmeyi çekme diye seslendi dedesi. Ece, elektrikli süpürgenin içinde de ventilatör mü var mı diye sordu. Evet Ececiğim. Hava ön taraftan çekilip arka taraftan geri üfleniyor. Yerdeki toz ve kirler buradan emilen hava ile birlikte çekilir. Kirler toz torbasına takılırken filtrelenen hava dışarıya geri üflenir. Bunlar bir elektrik motorun ventilatörü çalıştırması sayesinde gerçekleşir. Ece, elektrik motorları gerçekten harikaymış. Demek onları temizlik, soğutma ve saç kurutmak için kullanabiliyoruz, dedi. Dedesi gülümsedi ve pek çok farklı iş için de kullanabilirsin. Elektrik motoru sayesinde duvara bir delik açabilir, vidaları sıkabilir veya krema yapabilirsin. Dedesi Ece'ye matkapı, şarjlı vidalama aletini ve el mikserini gösterdi. Bir dişli yuvasının içinde büyük ve küçük dişliler karşılıklı olarak döner. Büyük dişli küçük dişliyi çalıştırdığında küçük dişli daha az bir kuvvetle daha hızlı dönmeye başlar. Küçük dişli büyük dişliyi çalıştırdığında büyük dişli daha fazla kuvvet kullandığı halde daha yavaş döner. Bu cihazların çoğu birbirine benzer bir mantıkla çalışır. Hepsinde bir mil döndüren elektrik motoru vardır. Motorun kuvvetli bir dişli mekanizması sayesinde arttırılır. Dişli sistemi yuvasının ön tarafında dönmesini istediğimiz aletin takabileceği bir tutacak vardır. Örneğin matkapın ön tarafına farklı büyüklükte matkap uçları takılabilir veya miksere karıştırma aparatı takılabilir. Cihazın düğmesine bastığımızda motor çalışmaya başlar. Böylece dişli sistemi yuvasının içindeki dişliler ve cihazın ucuna takılan uçlar da döner.
Ece evin içine dikkatle baktı. Evin her yerinde makine ve cihazlar vardı. Çamaşır makinesinin nasıl çalıştığını merak ediyorum. O da mı elektrik motoruyla çalışıyor? Dedesi. Evet diye yanıt verdi. Hem de kocaman bir elektrik motoruyla. Çamaşır makinesinde su deterjanla karışarak yıkama tamburuna akar. Bir kayış sayesinde motor gücü tambura aktarılır ve içinde çamaşır olan tambur dönmeye başlar. Isıtma çubuğu yardımıyla su ısıtılır ve çamaşırlardaki kir daha kolay çözülür. Çözülen kirler temiz suyla durulanır ve makineden boşaltılır. Son aşamada çamaşırların makineden ıslak çıkmaması için suyu sıkılır. Bu esnada elektrik motoru tamburu oldukça hızlı dondurur. Böylece çamaşırlar tarafından emilen su makinenin dışına pompalanır. Ece, "Sifon da elektrik motoru sayesinde mi çalışıyor dede?" diye sordu. Dedesi, "Hayır, sifon hiç elektrik kullanmadan çalışır" diye yanıt verdi. Sifonun düğmesine basıldığı zaman suyu tutan tıkaç açılır. Haznenin içindeki su borulardan tuvalete doğru akar. Su azaldığında rezervuarın içindeki şamandıranın seviyesi de düşer ve temiz su akışını sağlayan kapakçığın açılmasını hazneye temiz su dolmasını sağlar. Su seviyesi arttıkça şamandıra yükselir ve kapakçığı kapatır. Böylece rezervuar daha fazla suyla dolmaz ve taşmaz. Ece dedesiyle banyodan çıkarken dedesi banyonun ışığını kapattı. "Bu düğme nasıl çalışıyor?" diye sordu. Dedesi, "Bunu anlaman için sana öncelikle elektrik devrelerini anlatmam gerekir," dedi. Elektrik akımı bir devre içinde kesilmeden ilerleyebildiği ve tam bir döngü yapabildiği zaman çalışır. Bir elektrik devresi için 3 şeye ihtiyaç vardır. Bir elektrik kaynağı, örneğin pil, elektrikle çalışan bir alet, örneğin lamba ve son olarak lamba ve pil arasında bağlantıyı sağlayan bir kablo. Aslında bir değil iki kablo. Birincisi pil ve lamba arasındaki bağlantıyı sağlar, diğeri de akımın pile geri dönmesi içindir.
Böylece devre tamamlanır ve elektrik akımı oluşur. Bir şalterin çok basit bir çalışma mantığı vardır. Şalter anahtar kapalıyken elektrik akımının geçmesine izin verir. Şalter anahtar açıkken akım döngüsünü tamamlayamaz ve elektrik akımı kesilmiş olur. Ece ile dedesi susamışlardı. Dedesi buzdolabından limonata çıkardı. Ece, "Peki buzdolabı nasıl çalışıyor?" diye sordu. Bu sırada dedesi Ece'nin yüzüne birkaç damla su sıçrattı. "İşte böyle çalışıyor," dedi. Ece, "Nasıl yani?" diye sordu. Dedesi gülümsedi. Yani suyun buharlaşma prensibiyle. Ece'nin cildindeki su buharlaştığında cildine serinlik hissi verir. Buharlaşan sıvılar etraflarından ısı çekerek soğumaya sebep olurlar. Bu yüzden sıcak su dolu bir küvetten çıktığımızda biraz üşürüz. Buzdolabı da aynı yöntemle çalışır. Buzdolabının arkasındaki ince boruların içinde bulunan soğutucu sıvı buharlaşır. Bu buharlaşma buzdolabının içinde soğumaya sebep olur. Ece, "Peki soğutucu sıvı nereden geliyor ve daha sonra ne tarafa gidiyor?" diye sordu. Bunu anlayabilmesi için buzdolabını incelemeleri gerekiyordu. Buzdolabının arka tarafında ince borular bulunur. Soğutucu sıvı bu boruların içine kompresör yardımıyla pompalanır. Bu basınçla birlikte soğutucu sıvı akışkan duruma geçer ve borular yardımıyla etrafına ısı salar. Soğutucu sıvı buzdolabının iç tarafındaki buharlaşma ünitesine iletilir. Buharlaşma gerçekleşir ve buzdolabı soğumaya başlar. Bu hareket döngüsel bir şekilde devam eder. Buzdolabının içi soğuk, dış kısmı sıcak kalır. Ece bardağını bulaşık makinesinin içine yerleştirdi. "Bulaşık makinesinin nasıl çalıştığını biliyorum. Makinenin içine akan su bulaşıklara püskürüyor ve temizleniyor," dedi dedesi. "Doğru, yani neredeyse," dedi.
Su ısıtma çubuğu yardımıyla ısıtılır. Deterjan gözünün kapağı açılır ve deterjan akmaya başlar. Sıcak su pompa yardımıyla püskürtme kollarına iletilir. Püskürtme kolları dönerek bulaşıkları ıslatır. Bulaşıkların kirleri yumuşar ve daha kolay çıkar. Durulama işleminden sonra kirli su pompa yardımıyla dışarı atılır. Bulaşıkların kurulanması için makinenin içi ve bulaşıklar ısıtılır. Bu yüzden makinenin kapağını açtığımızda yoğun bir buharla karşılaşırız. Ece ile dedesi tekrar atölyeye döndüler. Dedesi bir CD seçti. Atölyede çalışırken müzik dinlemeyi seviyordu. Ece, "Bu CD çalar nasıl çalışıyor dede?" diye sordu. Dedesi, "CD üzerine kaydedilen verileri okuyarak çalışır" dedi. Ece, "Bu müzik aleti artık kullanılmıyor sanırım. Bizim evde yok" dedi. Dedesi, "Evet, artık daha yeni teknolojilerle müzik dinlemek mümkün" dedi gülerek. "Artık müzik ya da filmler internet aracılığıyla iletilebiliyor. Minicik çiplere kaydedilebiliyor ve bilgisayar ya da akıllı telefonlarla dinlenilip seyredilebiliyor." Ece, "Dede, şimdi ne üzerinde çalışacağımızı buldum" diye bağırdı heyecanla ve kağıda çizmeye başladı. Dedesi, düğmeye basıldığında dolaptan otomatik çıkan bir çöp kovasına benziyor dedi. Ece, "Kötü kokuların yayılmasını engelleyen bir mekanizması da var" dedi. Dedesi, "Peki bu aleti kim kullanacak?" diye sordu. Ece, "Sen kullanacaksın dedeciğim. Bu aleti kullandığında atölyen dağınık olmayacak" dedi kahkahayla gülerek. Evet, bu kitabımız bitti. Umarım beğenmiştiniz. Görüşürüz.